E, İskandinav ülkelerinde, kuzey ülkelerinde olduğu gibi müthiş bir donmuş Çıldır Gölümüz vardı ve o gül, e, göl üzerinde sürüş etkinlikleri yapmak, eğitimle, eğitimler yapmak mümkündü. Bunu araştırdık ve e, valiliklerimizin, yerel yönetimlerimizin izinleri ve desteğiyle o günden itibaren kesintisiz olarak sürüş etkinlikleri yapıyoruz. Bazen donmuş Çıldır Gölü üzerinde yapıyoruz. Bazen de Sarıkamış ve Kars bölge çevrelerinde yapıyoruz. dokuz yıl önce çok yeniyken dokuz yıl sonunda şu anda geldiğimiz duruma baktığımızda ben bu bölgenin e, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu, e, Sayın Valiliğimiz ve yerel yönetimdeki görevlilerin de desteğiyle tam bir merkez olmaya başladığını, otomobil test sürüşleri, e, etkinlikleri ve en önemlisi de eğitimleri anlamında e, bir çekim merkezi olduğunu düşünüyorum. E, mesela önümüzdeki haftalarda Türkiye Rally Şampiyonası'nın ilk yarışı karda yapılacak, Sarıkamış ormanlarında yapılacak. E, bu müthiş bir şey. E, bunun dışında bizim bugün yapmakta olduğumuz etkinlik yaklaşık iki yüz elli katılımcı için yapılıyor ve e, bu grupta mesela Kazakistan'dan gelen, tamamen yurt dışından gelen katılımcılar var. Tabii ki burada önceliğimiz otomotiv sektörü, otomobil sporu, sürüş ve eğitimler olsa da e, buraya gelen her katılımcımızın mutlaka bölgemizin coğrafi, e, gastronomik, tarihi dokusunu gösteriyoruz ve bundan çok etkileniyorlar. Her gelen bir kez daha gelmek istediğini söylüyor. Çünkü büyülü bir ortam bence burası. İnanılmaz bir tarihi var, inanılmaz bir kültür birikimi var. Sarıkamış ormanları, Sarıkamış çamı, kristal kar, bunlar bence bir anlamda Sarıkamış ve Kars'ın bir dünya markası olmasına olanak tanıyor. E, biz de bunun bir parçası olabildiğimiz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz.